Trend Haberler kanalına hoş geldiniz. Fenerbahçe yönetimi, sezon sonunda şampiyonluk gelmese dahi Jose Mourinho ile yola devam etme kararı aldı. Bu karar, Sarı lacivertli kulüpte elli iki yıldır süregelen bir geleneği değiştirebilir. bin dokuz yüz yetmiş üç yılından bu yana, ilk sezonunda şampiyon olamayan hiçbir teknik direktör ikinci sezona devam edememişti. Ancak, yönetim Mourinho ile uzun vadeli bir projeye inanıyor ve bu istikrarın kulübü başarıya taşıyacağını düşünüyor. Başkanlık seçimleri ve sezon sonu değerlendirmeleri gündemin önemli maddeleri arasında yer alsa da yönetim cephesinden gelen açıklamalar, Mourinho'nun gelecek sezonda takımın başında olacağı yönünde. Fenerbahçe, iki yıllık sözleşme imzaladığı deneyimli teknik adamın bilgi birikimi ve taktiksel disipliniyle kulübü ileriye taşıyacağına inanıyor. Jose Mourinho, ilk sezonunda büyük bir beklentiyle göreve geldi ve takımı yeniden yapılandırma sürecine girdi. Yönetim, onun liderliğinde Fenerbahçe'nin ikinci sezonunda çok daha güçlü bir takım olacağını öngörüyor. Eğer bu karar kesinleşirse, kulüp tarihindeki önemli kırılma noktalarından biri gerçekleşmiş olacak ve Fenerbahçe'nin uzun yıllardır süregelen teknik direktör geleneği sona erecek. Sizler de videolarımızı izleyip değerli görüşlerinizi yorumlarda belirterek bizlere destek olabilirsiniz.